Selamun aleyküm Bilal emmi.
Aleyküm selam Hıdır. Nasılsın?
İyidik, iyi olsun be emmi. Sende ne var ne yok? Çoluk çocuk nasıl inşallah?
Niye geldin la buraya?
Torpaklar için tabii ki emmi. Neye geleyim ki başka? Torpakları ver, bu olay burada bitsin. Uzatmayalım.
Ben toprak moprak vermem sana.
<laughs>
Benden hiçbir sikim alamam.
Seve seve vermezsen sike sike vereceğim. Arkamda duran baba yiğitleri görüyor musun sen? Adamın anasını sikerler vallahi.
Ee, kalabalık olabilirsiniz.
Ney ney? Kalaba mı?
Hamza!
Hmm.
Süleyman!
Ee,
Götü yemedi Allah'ım Süleyman'ın. Ne oldu?
aceleniz ne? Bir bekleyin.
Oh, kimi görür?
Abi Süleyman'ın işi var biraz.
Ne işi lan?
Karaya gitmiş abi kendisi.
Ananı sikeyim. Kötü Süleyman'ı görüyor musun lan? Atmış karıya amına koyayım. Vurmuş bana. Kabak çiçeği gibi de götleri görünüyor ya. Vay amına koyayım, biz ne zaman çıkacaksak?
Kimsin la? Bebek! Sikim ağrıyor ya. Nasıl siktiysem karıyı.
Beni Bilal emmi gönderdi. Derhal seni yanında görmek istiyormuş abi. Bek sinirliydi abi valla.
<clears throat> Amına koyaydım ya.
Seni bekliyorlar.
Tövbe ya Rabbi tövbe.
Ya Süleyman abi sen ne kadar sikici bir adamsın ya. Abi sikilecek amcık bırakmadın ya. Bütün sülalen böyleymiş abi galiba.
Özellikle de dedem bek sikicidir benim.
Süleyman abi vallahi karizmana hastayım abi ya. Sikişmek sana göre bir sanat değil mi abi? Sanat. Ama herkes bu sanattan anlamıyor değil mi?
Büyüyünce sen de sikersin yeğen. Hadi eyvallah.
Sülo, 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 sülo. Selamun aleyküm beyler. Neredesin lan? Çenenacı. Hı? İki tane karı vardı. Anca bitti işim.
Süleyman! Gelin bu işten vazgeçek. Telef olmasın bunca baba yiğit Süleyman. Hem sen ayı boğan gibi adamla nasıl mücadele edeceksin Süleyman? Amına kor vallahi.
Kılıç kuşananındır emmi. Çekil yolumdan. Bir ananı sikeyim de gör. Ay oğlu ayının oğlu. Amına koymaya geliyorum ha. Siki tuttular gayrı amına koyayım. Sikecek aha anasını. Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Ya Allah! Destur! Aha anasını siktim vallahi.
Yanıyorum.
Aa! Aa! Oy! Sülo, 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 sülo. Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Sarıların sülo derler bana bu topraklarda.
Sarıların mı? Sarıların sülo sen misin? Bileydim vallahi de hoş sizi. Şunu al. Al oğlum çekinme.
Asa senin olsun dayı. Götüne sokarsın.
Götü de bek kalkmış pezevengin yav.